Benim çocukluğumda, bilmiyorum şu anda durum ne ama gönderilen görüntülerden anlıyoruz ki durum vahim.
Aa, aynen. Zamantı Irmağı Seyhan Nehri ve havzasını besleyen iki büyük koldan biridir. Yaprak da dedi ki benim çocukluğum geçtiği için Kayseri'de gürül gürül akan insanların piknik yaptığı bir yer. Peki şimdi Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde bulunan 1500 metre yükseklikteki uzun yaylada yer alan Şerifiye Mahallesi'nden doğan bu maalesef ırmak artık o kadar cılızlaşmış ki neredeyse kurudu haberi geldi. Bakın eski hali, Yaprağın söylediği, evet.
Benim hatırladığım hali bu ilk fotoğraf. Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi köpükler saça saça çağlayan bir ırmakken.
Hı hı.
Şimdi bakar mısın Yaprak? Bence sen daha çok üzülmüşsündür bunu görünce.
Hiç eser yok. Yani şunu ben bu görüntüyü sevgili izleyicimiz bizimle paylaşmasaydı ben Photoshop'la o hale getirildiğini düşünürdüm açıkçası.
Bak bir de görüntüye bak.
Evet.
Bak bu senin söylediğin, senin yanındaki eski hali.
Tabii tabii bu eski hali ve gerçekten böyleydi. Bunu sevgili izleyicilerimizle paylaşalım.
Buz gibi suyu vardır muhtemelen.
Buz gibi suyu var. Çevresinde piknik yapılırdı, onu biliyorum. Ve zaten de Zamantı Irmağı da bilinen bir ırmak. Bunu da söyleyelim İç Anadolu bölgesi için. Fakat şu hali gerçekten eğer realde bu görüntüyü görmeseydik, fotoğrafta ben bu halini görseydim Photoshop'la o hale yani inanamazdım açıkçası Pınar.
Vallahi izleyicimiz diyor ki 3-5 sene önce hani o senin şu anda tam yanında duran görüntü varken şu anda gittiğinizde Kayseri'ye bu hani bu ırmağın serinliğinde bir şey yapayım, gölgesinde derler ya, böyle bir serinliğim.
Hı hı. Evet.
Çünkü hakikaten o suyun öyle şarıl şarıl akması bile bir hava akımı yaratır insana.
Hı hı.
İnsan serinler, rahatlar. Çok kıymetlidir ırmaklar. Hep söylüyoruz bakın, Üçüncü Dünya Savaşı bir gün çıkarsa Allah korusun ama su savaşları çıkacak diye. Şu halimize bakar mısınız? Peki bunun sebebi neymiş? Yine biziz.
Sebebi biziz. İnsanoğlu, fabrikalar ve bu fabrikaların bütün bu patates fabrikaları ve bu fabrikaların doğayı hunharca kullanması ve oradaki kaynakları tüketmesi tabii ki.
Patates fabrikalarıymış. Aynen. Çok yani agresif bir sulama yaptıkları için ırmağın bu hale geldiğini söylüyor <coughs> orada yaşayan vatandaşlarımız.
Hı hı.
O yüzden lütfen dikkat edelim, buradan değerli yetkililere de çağrımızı yapalım.
Evet, diğer bir haberimiz.